Türkiye ve dünyadan Net Haberler kanalı Basıntürk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün halkımızın Taksim Camii hakkında fikirlerini alacağız. Temeli iki bin on yedide atılan Taksim Camii'nin yapımı neredeyse tamamlandı. iki bin beş yüz yetmiş beş kişilik alana sahip caminin Nisan ayında ibadete açılması planlanıyor. Taksim Camisi yapılmasını ilk defa eski başbakanlardan Necmettin Erbakan dile getirdi. Camiyi inşa etmek ise talebesi Erdoğan'a nasip oldu. Taksim'deki caminin adı vatandaşlardan talep edildiği gibi ahde vefa gereği Taksim Erbakan Camii olmalı mı? Halkımız bu konu hakkında neler düşünüyor? Gelin hep birlikte halkın sesine kulak verelim. Kanalımızı takip edip videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Bu mutluluğu yaşamak için
Efendim?
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Bence normaldir. Yapılması gerekiyordu, yapıldı.
Ee, koskoca Taksim Meydanı'nda devasa Gezi Parkı otelinden, kilisesinden, kültür merkezine kadar e, her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu sizce?
Onlar siyasi olarak kullanıyorlardı onu yani şimdi. Yani bu caminin yapıldığı yer aşağı yukarı yüz senedir var. İsterse yapabilirdi ya. Ama siyasi olarak her seçimde kullanıyorlardı onu.
Peki Taksim'de e, cami yapılması ilk eski Başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti. Sizce bu Taksim, Taksi Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Olmalı bence. Olmalı, evet.
Taksim'de cami yapılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel bir şey. E, Taksim Meydanı'nda Gezi Parkı'ndan oteline, kiliseden, e, kültür merkezine kadar her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu? Taksim'de cami yapılması nasıl buluyorsunuz?
Çok iyi buluyorum. Daha önce de yapılması gerekiyordu bence.
Peki e, kültür Taksim Meydanı'nda devasa Gezi Parkı, oteli, kilisesi, kültür merkezi bu kadar her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu sizce?
Onunla ilgili bilgim yok yani.
Peki Taksim'de cami yapılması ilk eski Başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti. Sizce Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Bence kesinlikle olmalı. Çünkü ilk o projeyi o sunmuştu, öyle hatırlıyorum. doksanlarda. Bence onun ismi geçmesi gerekiyor.
Ee, Taksim'de cami yapıl yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Doğru bir şey. Niye doğru diye sorarsan arkada mescit var. Hemen caminin yanında. Cuma günleri gelip görseler yani yer yok.
Hatta şeye kadar gidiyor yani yer olmadığı için. Namaz saatlerinde namaz kılınacak yer yok. En yakın cami İstiklal'de. Aha cami aşağıda. Yani buralara yapılması çok doğru bir karar.
Taksim Meydanı'nda devasa gezi parkı, oteli, kilisesinden kültür merkezine kadar her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu?
Ee, cami yoktu değil, vardı. Vardı. A cami vardı ama yetersiz kaldı. Yani hani cami yoktu yapılmadı gibisinden değil. Yetersiz kaldığı için cami yapıldı.
Yetersiz kaldığını düşünüyorsun.
Tabii aha cami yetersiz kaldığı için bu cami yapıldı ve çok da güzel oldu. Yani yapanların ellerine sağlık.
Taksim'de cami yapılması ilk eski başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti. Sizce Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Ee, olabilir yani Erbakan hocamız Türkiye'nin yetiştirdiği nadir insanlardandır. Olabilir ama Taksim Camii olsa daha iyi olur bana sorarsan. Yani tarafsız bir şekilde herkesin hani hoşnut olabileceği ve Taksim'e hani sorduklarında Taksim Camii gibisinden daha iyi olur. O, o da olabilir. Erbakan Camii de olabilir.
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Bence çok güzel bir şey.
Ee, Taksim'de Taksim Meydanı devasa gezi parkı, oteli, kültür merkezi, kilisesi her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu?
Şimdiye kadar neden cami yoktu? Bu tamamen ülke yönetenlerin e, sorunları. Çünkü bir Müslüman ülkede yaşıyorsak, e, hele çoğunluğu Müslüman e, vatandaşlar oluştuğu halde bir e, Taksim gibi meydanda caminin olmaması bence şimdiye kadar Türkiye'nin bir ayıbıdır.
Peki e, Taksim'de cami yapılması ilk eski başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti. Sizce Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Cami önemli, ismi önemli değil. Caminin kendisi önemlidir. E, bu tamamen e, Taksim Camisi de olabilir. Efendime söyleyeyim, e, daha Osmanlı dönemindeki insanların ismi de olabilir. Pek isim önemli değildir. Önemli olan ibadethanedir.
Daha çok genişletilmesi lazım, daha çok cami yapılması lazım diyorsunuz.
E, şimdi tabii ki yani sen cami yapılması lazım derken tabii insanların da dini konuda bilinçlenmesi lazım. Sadece namaz duası bilmekle cami yapmakla da bu işler olmaz. Aynı zamanda kendi Kur'an-ı Kerim'in e, efendime söyleyeyim Arapça da öğrenip kendi dinini ne okuduğunu bilmesi gerekir.
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi e, Elhamdülillah hem Müslüman bir ülkedeyiz. Buna karşı çıkan olmaz bence. Çünkü niye? Cami yani bu. Elhamdülillah Müslüman bir ülkeyiz. Kimse camiye karşı çıkan olmaz. Bir, iki. Burada İstiklal Caddesi'nde A Cami var. A Camii'nden Osman Bey'e kadar ben bir tane cami görmüyorum cadde üzerinde. Anladın mı yani? Hani buradan tut Osman Bey'e kadar bir tane cami yok. Bir A Cami var. Bir de şurada aşağıda var. Şu yokuşta var. Başka buralarda cami yok. Bunun olmasını ben vallahi Allah razı olsun Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızdan Allah bin kere razı olsun cami yaptı. İnsanlar bunu görüyor ne güzel. Belki meydanda görür adam gider cami kılar. Elhamdülillah çok güzel yaptı. Ondan Allah razı olsun bin kere. Vallahi çok sevindim cami olmasına buranın.
Ee, koskoca Taksim Meydanı'nda devasa Gezi Parkı'ndan oteline, kilisesinden kültür merkezine kadar her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu?
Niye cami yoktu? Ee, vallahi onu bilemem ama yani bunun olması daha e, yıllar önce olması gerek bunun. on on beş sene önce de olsa daha iyiydi. Şimdi yapıldı. O olsun ki geç olsun güç olmasın. Allah razı olsun gene oldu yani cami.
Taksim'de cami yapılanmasını ilk eski Başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti.
Evet.
Sizce Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Bence zaten daha önceden o söylemişti buraya cami olacak diye. Bence bunun ismi Taksim e, Erbakan Cami olması lazım. Necmettin Erbakan Camii. Onu çok seviyorum. Olması gerek.
Taksim'de cami yapılanmasını nasıl buluyorsunuz?
Ya güzel bir şey.
Çok güzel yavrum.
Her yerde olması güzel bir şey. Biz zaten şimdi annem namazını kılacak, hastaneye gideceğiz.
Peki e, koskoca Taksim Meydanı'nda devasa Gezi Parkı'ndan oteline, kilisesinden kültür merkezine kadar her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu?
Bunu gerekli yerlere sormak lazım niye yoktu diye ama iyi ki olmuş şimdi.
Yani bence çoktan gerekiyordu cami yapmak. Çok güzel yavrum. Her yerde cami olsa cami güzel. Allah'ın evi yavrum.
Taksim'de cami yapılanması eski Başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti. Sizce Taksim'de Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Doğru. O dile getirmişti yavrum.
Evet. Necmettin Erbakan'ın fikriydi.
Evet, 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 evet.
Recep Tayyip Erdoğan yaptı camiyi.
Ee,
Sizce caminin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
bence de olmalı.
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel. Allah kılanlardan eylesin. Allah Tayyip Başkanımızı başımızdan eksik etmesin.
Koskoca Taksim Meydanı'nda devasa Gezi Parkı, oteli, kilisesi, kültür merkezi bugüne kadar hepsi varken sizce neden cami yoktu?
E, hak ettiğini bulur. Bak, yakışanı yaptı Tayyip Bey. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Her şey var da camimiz iyi olmasın. Bir tane cami değil, bin tane cami layık buraya.
Taksim'de cami yapılması ilk eski Necmettin Erbakan dile getirmişti. Sizce Taksim'in Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Nasıl istiyorsa Cumhurbaşkanımız öyle. Layık gördüyse öyle koysun. Bunu diliyorum yani, başka bir şey.
Sizce olabilir mi Taksim Erbakan Camii?
Tabii olur. Çok güzel olur. Tam layık bir camimiz oldu. Ona da layık oldu. Bize de layık oldu. Hani hak, hakkımızda hayırlı olsun. Allah kılanlardan eylesin. Bir tane değil, bin tane camimiz olsun.
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Cami gayet iyi yani. Yani güzel.
Koskoca Taksim Meydanı'nda devasa Gezi Parkı'ndan oteline, kilisesinden kültür merkezine kadar her şey varken neden cami yoktu?
Ya cami de bir ihtiyaç yani e, yani aynı kilise gibi e, e, o da güzel. Yani yani ihtiyaç o da iyi.
Sizce bu zamana kadar neden cami yoktu?
Vallahi onu onu bilmiyorum.
Peki e, Taksim'de cami yapılanması ilk eski Başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti. Sizce Taksi Cami, Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Bence olmalı. Çünkü e, ya, e, onun adını kim verdiyse onun hakkı bence.
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Valla hiç yapılması hiç iyi bir şey değildi. Ben hiç be, Taksim'de bu cami yapılması sakıncalı bir şeydir.
Peki neden?
Ta, Taksim Meydanı zaten bellidir. Her şeyin ne olduğunu bellidir. Anlatmaya gerek yok. Şimdi açık konuşmak güzel bir şey değil. Şimdi açık konuşursam çok şeyler değişir. Yani değil mi?
Peki Peki koskoca Taksim Meydanı'nda e, Gezi Parkı'ndan oteline, kilisesinden kültür merkezine kadar her şey varken neden cami yoktu?
Onu bilemem. Onu yapanlara sor. Neden yaptılar onu onlara sor. Onlar daha iyi bilir. Ne için yaptıkları onlar daha iyi bilir. Ben şimdi bilemem ne için yaptığını.
E, Taksim'de cami yapılması ilk eski Başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti. Sizce Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Onu bilemem. Onlar siyasetçiler daha iyi bilir bunları. Ben şu anda ne desem onlar kendileri daha iyi bilir. Ben ne anlatsam her şey yalan olur.
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyoruz. Çok iyi.
Koskoca Taksim Meydanı'nda devasa Gezi Parkı'ndan oteline, kilisesinden kültür merkezine kadar her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu?
Valla ona bir fikrim yok. Ama cami güzel, cami iyidir yani. Cami olması yanayım ben. Cami iyidir.
Taksim'de cami yapılması ilk eski Başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti.
Evet, evet, evet.
Sizce Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Camii olmalı mı?
Olmalı, olmalı bence olmalı.
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyorum.
İyi buluyorum yani caminin yapılması. Niye? Kilise var orada bak. Değil mi?
Evet.
He.
Kos Koskoca Taksim Meydanı'nda devasa Gezi Parkı'ndan oteline, kilisesinden kültür merkezine kadar her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu?
Söyle. Cami niye olmamış? He. Doğru, doğru söylüyorum. Cami niye olmamış bu zamana kadar? Karşı çıkın.
Sizce neden yoktu?
Vallahi ilgilenen olmadı. Rahmetli şey benim bildiğim kadarıyla e, yapmak istedi. Buraya mı oraya mı bilmiyorum.
Necmettin Erbakan.
Erbakan baba. O da bırakmadılar. E, bırakmadılar değil mi abi? Hı. Olay bu.
Taksim'de cami yapılması ilk eski başbakan Necmettin Erbakan'ın dile getirmişti.
Evet.
Sizce Taksim Camii'nin adı Necmettin Erbakan Camii olmalı mı?
Olmalı. Çünkü çok emek verdi adam. Ama ne yaparlar bilmem.
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
Bence güzel bir şey benim, benim açım, ben benim düşüncem. Şöyle baktım mı içim açılıyor.
Taksim'de cami yapılmasını nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyoruz. Müslüman, Müslüman olduğumuz için tabii yapılsın yani tabii. Niye yapılmasın?
Koskoca Taksim Meydanı'nda devasa Gezi Parkı'ndan oteline, kilisesinden kültür merkezine kadar her şey varken bugüne kadar neden cami yoktu?
Neden yok?
Ben rahatsızım bu konuda.
İşte
Burada cami falan yapılmasın çünkü burada bütün sokaklarda fuhuş falan var, istismar falan var. Görüyorsun belki. Yapılmasın burada. Böyle bir yerde cami yapılmasın bence.
Siz ne düşünüyorsunuz?
ben arkadaşın dediğine katılıyorum ama yapılsa da iyidir bence. Belki millet imana gelir, camiye gider
Yapılmasın.
Niye kiliseler var da cami niye olmuyor abla?
bir namaz kılar. Ha, değil mi ya?
Nerede?
Konuşacağım da neyse konuşmak istemiyorum. Kili, kiliseler var da niye cami olmasın?
Gel ablacığım gel konuşalım. İşte o kilisedir. Biz o o kilisedir.
Bu Müslüman ülkede. E, o da olması gerekiyor o zaman.
Tabii. O bu camidir, o kilisedir. Arada fark var ama abla.
Var tabii ki.
E, fark var.
Şurada şöyle olması güzel bir şey değil mi bence?
Güzel bir şey ama ablacığım.
Peki adamlar
Böyle bir yerde hani tuhaf değil mi bence?
Tamam ben senin yap dediğin, en son dediğine katılıyorum.
Tamam tuhaf değil mi sence?
E, tuhaf da yani yapacak bir şey yok. Olmuş bir kere artık.
tabii.
Bence
Niye tuhaf?
Bence
he?
Tuhaf derken?
Dayı sen de gel. Dayı gel buraya gel.
Yok yok sen ben burada ben burada sen
Gel buraya gel. Yo dayı gel kamerayı
Dayı gel sen bir tarafta
sen söyle söyle.
karşısına gel. Dayı gelirse buraya. Gel buraya.
Bak ben ben sonra sen niye tuhaf?
Nasıl niye tuhaf? Ala bütün ala sokaklara gir. Fuhuş var, haşhaş var.
Hayır. Ben cami mi tuhaf dedi ne dedi anlamadım.
Görmüyorsun, gözün görmüyor.
evet evet.
Caminin olması mı tuhaf?
Diyorum ki Taksim Taksim bir yerde diyor cami yapılması yani şey midir ya? Dayı ala bir sokaklara gir bakayım.
E buna cami mi?
Fuhuş var, haşhaş var.
Cami ona cami mi engel?
He?
Cami mi ona, ona engel?
Sen diğer soruları sor ablam, diğer soruları.
Dayı sana ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Ha? Kurban olayım.
Ya sus.
Cami engel değil. Sana diyorum ki yani bu kadar cami var, bu kadar millet bunu yapıyor yani.
Baran
Gel.
Soruyu sor.
Gel dayı.
Peki Taksim'de cami yapılması eski Başbakan Necmettin Erbakan dile getirmişti.
Vallahi ben
Sizce Taksim Camii'nin adı Taksim Erbakan Cami olmalı mı?
Yok.
Yok.
Öyle bir şey olmamalı.
Kendi ismini mesela güzel bir başka bir isim koyması lazım.
Peygamberimizin ismi olsa daha iyidir.
Konuş biraz.
Yani bir bakanın ne, ne gereği var ki caminin ismine katacak?
Mehmet bu adam bak.
O siyasi o peygamberimiz mesela. Onun ismi olsa daha iyidir mesela.
Baro, baro,